All right, go ahead.
Of, bugün canım hiçbir şey yapmak istemiyor ya. Oturup video hazırlayacaktım fakat yine hayallere daldım. Bilmiyorum, sizin de aklınıza takılıyor mu hep böyle? Mesela bir robotu insandan daha iyi yapan şey nedir? Bizden çok daha güçlü olması mı? Yoksa daha dayanıklı olması mı? Yoksa sorduğumuzda her bilgiyi hatırlayabilmesi mi? Bence bunların hiçbiri değil. Ben size ne olduğunu söyleyeyim. Bence bir robotu bizden esas farklı kılan, esas güçlü kılan şey ondan istenileni doğrudan yapması. Hiç sorgulamadan, her seferinde ve hiç bıkmadan. Bir komut veriyorsun, ardından hemen aksiyon ve sonuç. Komut zinciri. Ama biz insanlar öyle değiliz. Bugün işte misal. Canım hiç çalışmak istemiyor. Kendimi bir türlü motive edemiyorum. Yapmam gerektiğini biliyorum. İşin yetişmesi lazım, bir şeylerin bitirilmesi lazım. Komut net yani. Akşama kadar şu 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 işleri bitir. Ama bunu yapmama karşı içimden gelen bir direnç var. Düşününce ne kadar anlamsız değil mi? Böyle bir şey hiç olmasa ve biz her şeyi kolayca yapabilsek çok daha iyi olur değil mi? Elbette bunun bir açıklaması var. Kendimizi nasıl motive edebileceğimizi çözmek istiyorsak bunları anlamamız gerekiyor. O yüzden bu videoda size kendinizi nasıl motive edebileceğinizi, motivasyon mekanizmasının nasıl çalıştığını anlatacağım. Bu problem kişisel bir problem olduğu için herkesin çözümleri farklı ve kendine özgü olacak. O yüzden şunu yapın, bunu yapın gibi tavsiyeler vermeyeceğim. Ama öğrendiklerinizden siz kendinize bazı sonuçlar çıkarıp kendi kendinize tavsiyeler vereceksiniz.
Don't ever let somebody tell you you can't do something. Not even me.
Robotların komut, aksiyon, sonuç zincirinin aksine bizim zincirimiz daha farklı. Bizimkisi bir döngü, bir halka. Aksiyon, ödül, motivasyon halkası. Bir aksiyonun, eylemin sonucunda bir ödül kazanıyoruz. Örneğin bir sınava çalışmak. Canımız istemese de saatlerce uğraşıyoruz. Problemlere takılıyoruz ama yine de devam ediyoruz ve sonunda istediğimiz o yüksek notu almayı başarıyoruz. Bu bir ödül ve sonucunda bizi motive ediyor. Ediyor ki tekrar aynı eyleme devam edebilelim. Fakat hepimizin bildiği üzere bu olay o kadar da basit gerçekleşmiyor. Öyle robot gibi bir tuşa basıp da gidemiyoruz. Bu döngünün yolunda bazı engeller var. Bu engeller aradaki bağlantıyı koparabiliyor. Her şeyden önce birçoğumuz aksiyona geçmek için önce bir motivasyon arıyoruz. Canım hiç istemiyor şimdi. Önce şu diziyi izleyeyim de biraz keyfim yerine gelsin. Öyle çalışırım. Halbuki önce aksiyonun gelmesi gerekiyor. Aksiyonun sonucunda elde ettiklerimiz bizi motive ediyor çünkü. Bazı psikologlar motivasyonu belirli bir davranışı başlatabilme ve sürdürebilme arzusu olarak tanımlıyor. E peki bu en başta yoksa bu davranışı nasıl başlatacağız? Üstüne bir de nasıl sürdüreceğiz? Kimisi için böyle bir müzik dinlemek yardımcı olabiliyor. Hemen o müziğin akışıyla iş de akmaya başlıyor. Kimisi içinse aynı şey dikkat dağıtıcı.
İşte bu tür nedenlerle çözümler de kişisel. Fakat insan olarak bazı ortak etkiler var. Bunun nedenlerini araştırmak için 1998'de ilkokul öğrencileriyle bir deney yapılıyor. Çocuklara çözmesi oldukça zor puzzle'lar, bulmacalar veriliyor. Yani hiç böyle pek de uğraşmak istemeyeceğiniz, öyle yaparken eğlenmeyeceğiniz türde şeyler. Sonra bu öğrencilerin hepsine çok iyi not veriliyor. Fakat yüksek notun açıklaması olarak bir gruba çok zeki ve çok yetenekli olduğunuz için denirken diğer gruba çok çalışkan olduğunuz için deniyor. Hikayenin ilginç kısmı tam da burada başlıyor. Öğrencilerden tekrar bu tarz puzzle'ları çözmelerini istiyorlar ama bu sefer bulmacaların hepsi zor değil. Aralarında çok kolay olanlar da var ve öğrenciler istediklerini çözmekte serbestler. Sizce hangi grup zor olanı, hangi grup basit olanı seçmiştir dersiniz? Bir düşünün bakalım. Özellikle düşünmenizi istiyorum çünkü motive olmakta zorlanıyorsanız ve bunu doğru tahmin edemiyorsanız bu bilgi sizin için özellikle çok kıymetli olabilir. Kendilerine çok zeki ve yetenekli oldukları söylenen çocuklar daha basit olan problemlere yöneliyor ve problemi çözüp keyif alıp almadıklarını sorduklarında da cevabını alıyorlar. Yani hem basit bir probleme yönelme ve hem de bundan pek de keyif almama gibi bir durum var. Öte yandan kendilerine çok çalışkan oldukları söylenen çocuklar zor problemleri tercih ediyor ve sonucunda da daha mutlu oluyorlar. Peki bu bize ne anlatıyor? Yani kendimize sürekli çalışkan olduğumuzu mu söyleyelim? Çok çalışkanım, çok çalışkanım, harikayım. Aslında değinmek istediğim konsept locus of control, yani kontrol odağı. Basitçe ifade edecek olursam hayatımızdaki şeyler üzerinde ne kadar kontrolümüz olduğu inancı. Örneğin kendilerine çok zeki ve yetenekli oldukları söylenen çocuklar dış kontrol odağını temsil ediyor. Çünkü zeki ve yetenekli olmalarının kendilerinin kontrolünde olan bir şey olmadığını, bunun kalıtımsal bir şey olduğunu düşünüyorlar. Haliyle başarılı olmalarında çalışmanın öyle pek de bir etkisi yok. Çevresel dış faktörler esas rolü oynuyorsa neden çabalasınlar ki? Yani en azından onlar öyle düşünüyorlar. Öte yandan kendilerine çalışkan olduğu söylenen öğrencilerse iç kontrol odağına örnek. Çünkü çalışkan olmak kendilerinin belirlediği, kendilerinin kontrol edebildiği bir şey. Yaptıkları eylemlerin sonucunda elde ettikleri başarı tamamen kendi çabalarının bir ürünü. İşte halka bu noktada önemli. Bu ödülle motivasyon arasındaki bağı kurabilmek için sadece ödülden keyif almamak gerekiyor. Ödülü almamızı, bizi oraya getiren o yoğun çaba gerektiren sürecin bir ürünü olarak görmemiz lazım. Ödülü çabanın kendisiyle bağladığımızda tekrar çalışabilmek, tekrar o ödüle ulaşabilmek için bir motivasyonumuz oluyor. Yeter ki zincire bir yerden başlayın.
Bir de onu kırmayın. Bir başka örnek. Mesela kapı kapı dolaşarak bir şeyler satan birini hayal edelim. Sizce böyle bir iş için en uygun kişi kimdir? Birlikte düşünelim. İşe başlıyorsunuz. İlk gününüz. Heyecanlı heyecanlı kapıları çalıyorsunuz. Ama kapılar ardı ardına yüzünüze kapanıyor. Kimse bir şey almak istemiyor. Bazıları dinlemiyor bile. Akşam oluyor ve patronunuz soruyor. Sence neden hiçbir şey satamadın? İşte dış kontrol odağına sahip insanlar bu noktada hava kötüydü. Bugün insanların moralleri çok bozuktu. Ya kimse de para yok ki alsınlar gibi cevaplar verme eğiliminde oluyor. Yani satış yapamamalarının gerekçesi olarak tamamen dış faktörleri gösteriyorlar. Bu onların motivasyonunu düşürüyor ve bir sonraki gün daha da az bir motivasyonla çalışmaya başlıyorlar. Bütün dünya size karşı bir komplo kurarken niye çabalamak isteyesiniz ki? Ve en sonunda da bu nedenle başarısız oluyorlar. Muhakkak hayatta bizim kontrolümüzün dışında olan ve başarımızı gerçekten etkileyen bazı faktörler de var ama ne başardığınız gördüğünüz üzere aynı zamanda bir algı meselesi. Her ne kadar kendimiz yaşasak, tecrübe etsek de hepimiz farklı farklı yorumlayabiliyoruz olayları. Bu da bize aslında olayın kontrolünü ele alabileceğimizi gösteriyor. O yüzden kendinizi motive etmek için yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri bu konuda gözünüzü açık tutmak. Benim en büyük tavsiyem, eğer sebebin bir dış faktör olduğunu düşünüyorsanız bile aksine kendinizi inandırmaya çalışmanız. Tabii kendinizi suçlamadan. Bunu başarılı olmak için kendini motive etme antrenmanı olarak düşünebilirsiniz.
Okay. All right, go ahead.
Harekete geçme konusunda sizi cesaretlendirebilecek ek bir video önerisi yapayım şimdi de. Bu videonun sponsoru olan İKAS'taki arkadaşlarım yeni bir video serisine başladılar. Adı Sıfırdan E-Ticarete.
Ve o etkinliklerde bize en çok sorulan soru neydi biliyor musun? Ya tamam işte ticaret sitemizi açalım, ihracat yapalım, dünyaya satış yapalım, İKAS kullanalım ama nereden başlayacağız?
İşte e-ticarete adım atmak isteyip de nasıl başlayacağını merak edenlere cevap verebilmek için böyle bir web dizisi başlatmışlar. Rehber niteliğinde bir belgesel gibi olmuş. İkinci bölümü yayınlandı bile. Bu dizide kendileri ürün seçiminden mağaza oluşturmaya kadar tüm adımları tek tek sıfırdan başlatıp ilerletiyorlar. Bunu yaparken bir yandan da İKAS'ın kendi özelliklerini kullanıyorlar. Peki ne gibi özellikler bunlar? İşte ürün yükleme sınırı olmaksızın diledikleri kadar ürünü yükleyebiliyorlar. Ya da ağ genişliği sınırlandırması olmaksızın özel günlerde dahi diledikleri kadar trafiği sitelerine çekebiliyorlar ve o sitedeki dosyaların tümünü herhangi bir sınırlama olmaksızın orada barındırabiliyorlar. Bu özellikleri pek çok rakipten farklı olarak ek bir ücret gerekmeden kullanıyorlar. İKAS'la e-ticaret sitesini açan KOBİ'ler anlaşmalı birçok kargo firması üzerinden ürünlerini uygun fiyatlarla müşterilerine ulaştırabiliyor. Kullanıcılar hiçbir bankayla uğraşmalarına gerek kalmadan İKAS üzerinden ödeme altyapılarına da başvuru süreçlerini tamamlayabiliyor. Kolay tema editörüyle hiçbir teknik bilgi gerekmeden sürükle bırakla mobil uyumlu web siteleri tasarlanabiliyor. Kısaca İKAS hızında e-ticarete başlamak isteyen herkes açıklamalar bölümündeki linkleri kullanarak hem daha fazla bilgiye hem de rehber niteliğindeki bu web dizisine ulaşabilir.
You want something, go get it. Period.
Tamam, aksiyonu aldık, çok çalıştık, uğraştık. Sonunda ödülü elde ettik. Peki sonra? En başta bir soru sormuştum hatırlarsanız. Neden böyleyiz ki? Yani hakikaten bir robot gibi sürekli çalışabiliyor olsak daha iyi değil miydi?
Yaparım, oduncu.
Sırf bu videoyu çekebilmek için zihnime 40 takla attırmak zorunda mıyım? Aslında bunun bir gerekçesi var. Enerjiyi korumak. Atalarımız için doğada bu çok önemli bir şeydi. Enerjinizi öyle sürekli bir şeylere harcayamazsınız. Çünkü yorgun bir anda hasta olursanız bu sizin sonunuzun gelmesi demek olabilir. Bu ne yazık ki içimizden öyle kolay kolay atamayacağımız bir şey ve sorumlusu da bir nevi bu. Dopamin. Dopamin kısaca beynimizde bize ödülü hissettiren molekül. Haliyle ne zaman dopamin salgıladığımızı, ne zaman artıp azaldığını anlayabilmemiz önemli. Fakat bu konuda da hayli bir kafa karışıklığı var. Mesela Parkinson gibi bazı hastalıklardan muzdarip kişilere dopamin ilaçları yazılıyor. Bu ilaçları alan hastalarda sonradan çok enteresan bir şey fark ediliyor. Ne olduğunu bir düşünün bakalım. Tamam, bu biraz zor, o yüzden ben söyleyeceğim. Kumar bağımlılığı. Bu insanlar hayatları boyunca hiç kumar oynamamalarına, böyle bir bağımlılıkları olmamalarına rağmen o dopamin ilaçlarından sonra böyle bir batağa düşüyorlar. Çünkü kumar aletleri tamamen sizin dopamin üretiminizi hedef alıyor. Hızlı bir şekilde küçük oyunlarla ödüller veriyor ve hep daha fazlasını vaat ediyor. Aksiyon, parayı makineye koy, kolu çevir. Ödül, 50 lira kazandınız, tekrar deneyin. Işıklar mışıklar bir de. Resmen hipnoz oluyorsunuz. Ödülü alınca motivasyon da geliyor. Tekrar aksiyon, çark dönüyor. Dönüyor da dönüyor. O yüzden dopaminin hayatımızdaki rolünü anlayabilmek önemli. Fakat kendinizi nasıl motive edeceğinizin öyle temiz bir reçetesi yok. Çünkü herkes özel, herkes özgün. O yüzden kendi çözümlerimizi üretmek için dopaminin mekanizmasını anlayabilmemiz önemli. Mesela çalışırken kendinizi ne sıklıkta ödüllendirmelisiniz, değil mi? Böyle bir soru var. Eminim motivasyon problemi yaşıyorsanız belirli bir süre çalışıp kendinizi ödüllendirmeyi siz de denemişsinizdir. Peki ne kadar işe yaradığını biliyor musunuz? Eğer sürekli çalışmanın en sonundaki o ödülü düşünürseniz işler pek de istediğiniz gibi gitmeyebilir. Bu noktada motivasyon da tıpkı kontrol odağı gibi ikiye ayrılıyor. İçsel motivasyon ve dışsal motivasyon. İçsel motivasyonda bir şeyi yapmaya motivesiniz çünkü o eylemi gerçekleştiriyor olmak zaten başlı başına size bir keyif veriyor. Örneğin en basitinden oyun oynamak, değil mi? Bu eylemi gerçekleştirirken zaten keyif alıyorsunuz. Haliyle eylemin kendisi içsel bir motivasyon kaynağı. Dışsal motivasyonda sonunda bir ödül elde edebilmek için kendinizi bir eylemi yapmaya motive ediyorsunuz. Mesela yıllar boyunca sabah 5'te kalkıp antrenmanlar yapmanızın sebebi en sonunda bir olimpiyat madalyası kazanmak olabilir. O zaman ben ikisine birden neden sahip olmaya çalışmayayım? Daha süper olmaz mı?
Diye düşünebilirsiniz. Ama olmaz. Olmuyor. Hatta ikisine sahip olmak tam tersi bir etki bile yaratabiliyor. Buna da overjustification effect, yani aşırı gerekçelendirme etkisi deniyor. Örneğin resim yapmaktan çok keyif aldığınızı düşünün. İçsel bir motivasyonunuz var bu konuda yani. Yaparken keyif alıyorsunuz ya. Canınız ne isterse onu çiziyorsunuz. Eşiniz, dostunuz da çok beğeniyor yaptıklarınızı. Onlara hediye etmeye başlıyorsunuz. Derken bir akrabanız diyor ki, ya sen çok iyi çiziyorsun kardeş, bunları satmaya başlasana. Diyorsunuz, iyi bir fikir gibi görünüyor. Çünkü zaten keyif olarak alarak yaptığınız bir şey. Bir de üzerine para kazanacaksınız. Fakat sonra satışlar çoğalıyor. Sırf satışlara yetişebilmek için resim yapmaya başladığınızı fark ediyorsunuz bir süre sonra. Ve birden resim yapmanın o tüm eğlencesi ortadan kalkmaya başlıyor. Denkleme dışsal bir motivasyon eklendiğinde, yani resmi yap sonucunda ödül olarak para alacaksın fikri o işe dahil olduğunda bir anda içsel motivasyon da azalmaya başlıyor. O yüzden ikisi arasında bir denge yakalamak, doğru yerde doğrusunu kullanmak önemli. Özetle hep deriz ya, mutlu olduğun, yaparken keyif aldığın işi yap diye, işte tam olarak bu. Hedefler olmalı ve bunlar doğru kullanılmalı. Sadece bunlara indirgenerek çalışılmamalı. Yaparken gerçekten mutluluk, gerçekten keyif duyulmalı. Gerekirse yaparken keyif alınacak şekle getirilmeli. Kimse evde çamaşır, bulaşık gibi bir takım işleri yapmaktan pek de keyif almaz ama bunları yaptığımızda ailemizden biri bize güzel bir söz söylediğinde hemen böyle biraz daha yapılabilir hale gelir, değil mi? Tek bir güzel söz söylemek çok kolay yapabileceğimiz bir şey aslında. Bizimkisi belki robotların bu zinciri kadar basit olmayabilir. Fakat bizi insan yapan da bu değil mi zaten? Güzel sözler söylemek bizi motive etmeyecek olsaydı bu şiirler, bu şarkılar kimler için yazılırdı? Ve kim bilir, belki de yarın bir gün robotlar da işte böyle böyle kendi değerlerini yaratacaktır. Neden olmasın?
You got a dream, you got to protect it.